Merhaba çocuklar. Bugün size uzunluk ölçüleri hakkında bilgi vereceğim. Daha önce standart olmayan uzunluk ölçme birimlerini öğrenmiştik. Kısaca hatırlayalım. Parmak, karış, adım, ayak ve kulaç. Standart olmayan uzunluk ölçme birimleri kişiden kişiye değiştiği için ancak bize fikir verebilir. O eşyanın ya da varlığın uzunluğu hakkında tahminde bulunabiliriz. Uzunluk nedir? Kısaca hatırlayalım yine. Bir şeyin bir ucundan öbür ucuna kadar olan uzaklığına biz uzunluk diyoruz. Standart olmayan ölçme sonuçları aynı olmadığı için aynı sonucu veren uzunluk ölçülerine ihtiyaç duyulmuş. Uzunluk ölçüleri temel birimi metredir ve kısaca küçük m harfi ile gösterilir. Üstte gördüğünüz resimler de metrenin farklı halleridir. Bu mezura, şerit metre, kırık metre, metre ve bizim derslerimizde de kullandığımız cetvel. Bakın bu mezura daha çok terziler tarafından kullanılır. Bu şerit metre daha çok inşaat işlerinde çalışanlar kullanır. Bu da bizim zaman zaman derslerimizde kullandığımız cetvel. Bir metre uzunluk yüz eşit parçaya bölününce elde edilen her bir parçaya bir santimetre denir. Kısaca bir C M diye gösterilir. Bakın metre yüz eşit parçaya ayrılmış, her birine bir santimetre diyoruz biz bunları. Bir metrede yüz santimetre vardır. Tersi cümleyi kuracak olursam yüz santimetre bir metre demektir. Bakın aşağıda bazı varlıklar var. Bu varlıkların uzunluklarına göre ne ile ölçülüp ölçülemeyeceğine karar verelim. Kalem tıraş. Fazla uzun olmadığı için biz bunu santimetre ile ölçüyoruz. Ama zürafa metre ile ölçülür. Kalem santimetre ile ölçülür. Bayrak gönderi daha uzun olduğu için metre ile ölçülür. Çanta bir metreden daha az olduğu için yine santimetre ile ölçülür.
Uzunluk ölçüleri ile ilgili bazı problemler çözelim. bir. yirmi metre tel dört eşit parçaya ayrılıyor. Her parçanın uzunluğu kaç metre olur? Aslında bu ne kadar uzunluk ölçüleri ile ilgili bir problemmiş gibi görünse de doğrudan bölme işlemi ile yapılır. Telimizin uzunluğu ne kadardı? yirmi metre. yirmi metreyi dört eşit parçaya bölme işlemiyle ayırıyordum. Bunu alt alta bölme ile de yapabiliriz. O zaman her bir parça beş metre olur. İkinci problem. Annem seksen santimetre uzunluğundaki kumaşın otuz santimetresi ile yelek ve kırk beş santimetresi ile etek dikti. Geriye kaç santimetre kumaş kalır? Kumaşımızın uzunluğu çocuklar seksen santimetre. Bu seksen santimetrelik kumaştan önce bir yelek dikilecek. O halde kumaşım azalacak. Yani çıkarma işlemi. seksen santimetreden yeleğe giden otuz santimetre kumaş miktarını çıkarıyorum. Sıfırdan sıfır çıktı. sıfır, sekizden üç çıktı. beş. Elimde kalan kumaş miktarı elli santimetre. Annem bu kalan kumaşın kırk beş santimetresiyle etek diktiğine göre gene azalma var. Ben yine çıkarma işlemi, ikinci bir çıkarma işlemini yapıyorum. Kalan kumaşımdan eteğe giden kumaş miktarını çıkarıyorum. Ve sıfırdan beş çıkmaz. Bir onluk aldım. ondan beş çıktı, beş kalır. Burada dört onluk kalmıştı. dörtten dört gitti. sıfır kalır. beş santimetre, beş santimetre kumaşım kalır çocuklar. Biz bunu iki tanesini yani otuz ile kırk beşi toplayıp ikisini birlikte seksenin içinden de atarak çözebilirdik. Üçüncü probleme geçiyorum. Bir adımının uzunluğu otuz santimetre olan Ferhat'ın altı adımı kaç santimetre olur? Ferhat'ın bir adımı otuz santimetre ise altı adımı altı tane otuz santimetre demektir. Yani çarpma işlemi. altı ile otuzu çarpıyorum. Bunun yüz seksen ettiğini zaten görüyoruz. Demek ki Ferhat'ın altı adımda gideceği yol miktarı yüz seksen santimetre. Biz bunu bir metre seksen santimetre diye de okuyabiliriz.
Bir duvar ustası günde üç metre duvar örmektedir. Aynı özellikteki üç usta bir günde kaç metre duvar örer? Bir usta çocuklar üç metre duvar örüyorsa, ikinci usta da üç metre duvar örecek. Üçüncü usta da üç metre duvar örecek. O halde toplam duvar miktarı üç tane üç, yani çarpma işlemi. üç tane üç metre toplam dokuz metre yapar. İşçiler üçü birlikte dokuz metrelik duvar örerler. Ahmet'in boyu yüz otuz beş santimetre. Mehmet'in boyu ise Ahmet'ten on beş santimetre fazladır. İkisinin boyları toplamı kaç santimetredir? Önce Ahmet'i bir çizelim. Ahmet yüz otuz beş santimetre boya sahip. Mehmet ondan on beş santimetre daha uzun. Onu biraz daha uzun çizelim. Ahmet yüz otuz beş santimetre. Mehmet ondan on beş santimetre fazla. O halde ben burada toplama işlemine başvuruyorum. yüz otuz beşin üzerine on beşi ekliyorum. beş, beş daha on. onun sıfırı elde var bir. üç, bir daha dört. bir de elde beş. Yukarıdaki onluğumu aynen aşağıya indiriyorum. Demek ki Mehmet'in boyu, Mehmet'in boyu çocuklar yüz elli santimetreymiş. Şimdi ben ikisinin boyları toplamını buluyorum. Ahmet yüz otuz beş santimetre idi. Mehmet yüz elli santimetre idi. İkisini topluyorum. Birler basamağından başlıyorum ve basamakların alt alta gelmesine dikkat ediyorum çocuklar. beş, sıfır daha beş, üç, beş daha sekiz, bir, bir daha iki. Demek ki ikisinin boyları toplamı iki yüz seksen beş santimetreymiş. Bir terzi, son sorumuza geldik. Bir terzi yirmi metre kumaşın önce altı metresini, daha sonra dokuz metresini kullandığına göre geriye kaç metre kumaş kalır? Kumaşımın miktarı ne kadar çocuklar? Yine yirmi metre.
Önce altı metresini kullanıyorum. O halde kumaşım azalacak. Yine çıkarma işlemi. yirmiden altıyı çıkardım. sıfırdan altı çıkmaz. Bir onluk aldım. ondan altı çıktı, dört kalır. Burada bir onluk kalmıştı. on dört metre kumaşım kalır. Ama ben daha sonra bunun dokuz metresini de kullanacağımıza göre on dörtten de tekrar dokuzu çıkarıyorum. on dört, dokuz, dörtten dokuz çıkmaz. Bir onluk aldım. on dörtten dokuz çıktı. beş kalır. Burada zaten sıfır kalmıştı. Demek ki geriye beş metre kumaşı kalırmış terzinin. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.